Emin arkadaşlar.
Gel abi bu tarafa gel bu tarafa.
1 2 3 dediğimde alacağız.
Telefonla çeken arkadaş biraz geri çekebilir mi?
Şu tarafa doğru, ben tarafa Çapraz 1 2 3 Bırakın getirin getir getir.
Dur dur. Altına bırak, altına bırak.
Hadi 1 2 3
Evet. Dur hipotermiyi alalım ondan sonra.
Bir saniye. Üstüne atalım.
Battaniye atalım, battaniyenin üstünü bağlayacağız.
Şimdi tek tek arkadaşlar. UMKC arkadaşlarının yaptıklarına uyalım. Onların söylediği yerlere.
Orhan bu taraftan çekin ya.
Bak hadi. Hadi dikkatli.